Ciciş.
Çıkarsan onu bir başından.
Sünger ciciş.
Heh. Sen televizyonun içine mi girmek istiyorsun? Girince ne yapacaksın televizyona?
Elif'in yanında, Elif Elif'in yanında bir Elif'in bile yanında olsam çatlatırdı.
Hı. Nasıl çatlatırdın?
İşte öyle giderdim pazara falan filan.
Falan filan. Niloya'nın yanına gitmez miydin?
Giderdim.
Ne yapardın onunla?
Tosbi'yi severdim.
Hı. Başka ne yapardın?
Hiç Tosbi'yi görmemiştim ama biraz da göreyim. <laughs>
Başka?
Başka? Mete ile oynar.
Hı.
Mete'yi kucağıma bile alabilirim.
Ağırdır ama Mete.
Ama alabilirim.
Nasıl alacaksın?
Alırım.
Hı.
Tosbiş bile alırım.
Hı. Doru'ya gider miydin?
Doru'ya, do, ben de Doru'ya binerim ebe boynuna.
Hı.
O beni koştururdu. Ben onu tutardım ha.
Hı. Nasıl tutacaktın?
Tutarım. Ne olsa tutarım.
Yazmaya çıkar hele bir kafandan.
Niye?
Bakayım öyle nasıl oluyorsun.
Çirkin oluyorum ama.
<laughs>
Biraz da çok güzelmiş.
Beğendin mi?
Hı hı. Sen mi aldın?
Babaannen galiba. Niye güldün?
<laughs> Dolaba giriyor.
Saadet Alan ne yapıyor Azat?
Hiçbir şey.
Hep hep ne yapıyor Saadet Alan?
Şişe şişe yemek yemek yemek.
Ne zaman yemek yaptı Saadet Alan?
Yemek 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 yemek. Boyu upuzun olmuş.
Yemek iyi ye.
Evet. Beklemiş beklemiş beklemiş. Boyu uzun. Upuzun olmuş.
Boy uzayınca ne yapılıyor?
Gezmelere gidelim. Her yere gidelim.
Hı. Ha.
Evet.
Sen boyun uzadığında nerelere gideceksin?
Çabuk söyle çabuk.
Çünkü sadece tamam söyler.
Evet hadi.
Bolu'ya.
Bolu'ya.
Optima'ya.
Optima'ya.
Salim Beyli'ye.
Ha.
Beşiğime.
Ha. <laughs> Sen niye suratını öyle şekilden şekle sokuyorsun? <laughs>
C.
Cadı.
C. Sen cadısın.